Kimseye güvenmem. Kimseye inanmam. Ben kimseye yardım etmem. Ben şu Yakup'un ayağına beni cuma namazı, oruç, dua, zekat, fitre, bir de hac, umre, bir de haca gidecektik. Allah izin verseydi umre ve haca gidecektik. Bu Berkant'ın sayesinde beni dinden de soğuttu. Lanet olsun sana Berkant. Allah belanı versin Berkant. Yaktın bizi Berkant. kırk bir yaşında bir iyilik yapayım dedim, burnumdan getirdin. Bir daha sana bir lira, sana bir kuruş faydamız olursa, benim beni sevenlerin sana faydası olursa haram zıkkım olsun. Haram zıkkım olsun Berkant. O yediğin şırdanlar götüne girsin Berkant. Allah belanı versin Berkant. Beni lan oğlum benim hiçbir ben hiçbir ben namaz kılmayacağım. Hiçbir ben oruç tutmayacağım. Hiçbir ben kardeş birine para vermeyeceğim. Bir milyon vermeyeceğim dilenciye. Her gelen dilenciye ben küfür edeceğim kardeş. Yakup'un dükkana günde on tane dilenci geliyor. Kanser kardeşim var. Kanser babam var. Kanser annem var. Gel getir bir kere sikeyim iyileştireyim diyorum ben direkt. Ben bu lafı diyorum. Ben dilenciye para vermiyorum. Adam benden para istiyor. Oraya cingenler geliyor. Bir lira istiyor. Bir kere sikeyim. Tamam bir lirayı veririm, yüz lira sikerim diyorum. Yakup beni iyi biliyor. Ben gelen cingenlere, dilencilere dediğim laf bu. Bir lira istiyor. Bir lira verir, yüz lira sikerim diyorum. yirmi sene, yirmi sene sonra anlatacağım. Yani bu şimdiki konuştuğum konunun da detaylarını anlatacağım. Yalan yok. Yakup şahit. Adam elinde bir A dört kağıdı. Ne yazdığı da belli değil. Yanında bir iki tane oğlan, iki tane kız, anne babası böyle ailecek geziyor. Bu diyor kanser diyor. Para istiyor. Ve bir kere sikeyim diyorum, iyileştiririm diyorum. Sonra bir daha geliyor. Abi diyor benim kardeşim diyor kanser diyor. Bir para ver diyor. Oğlum senin kardeşin daha demin geldi, seni söyledi. Sen kanserdin, o geldi para istedi. Şimdi sen o gitti, sen geldin o kanser diyor. Aa abi özür dilerim, o da bu dükkana geldi diyor. Bak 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 bak. Bak bak yalana bak, yalana bak. Bunlar üç dört kişi çete, bunlar şebeke. O geliyor elinde A dört kağıdı, benim kardeşim kanser, para istiyor. Yakup veriyor. Bizim dükkanda müşteri oluyor, veriyor. Bunlar birer ikişer lira veriyor. O gidiyor, öbürü geliyor. Oğlum vermeyin, yapmayın diyorum. Öbürü geliyor. Abi benim kardeşim kanser, para verin. Oğlum şimdi kardeşin geldi sana kanser dedi. Sen geldin ona kanser diyorum. Hanginiz kanser kardeş? Abi özür dilerim, o da mı dükkana geldi diyor. Biz solakla anlaştıydık diyor. Sen sağdaki dükkanlara git, ben soldaki dükkanlara git dedi, anlaştıydık diyor. Lan ne oğlum hepiniz yolundasınız. Ben biliyorum da bu Yakup'a bunları anlatamıyorum kardeş. Bu garibanlara, fakirlere, hastayım diyenlere bunlara para verme diye an- anlatamıyorum ya. Adamın kalbi temiz. Herkesi kendi gibi biliyor amına koyayım.